Efendim, bir insan kendi inandığı değerlere göre bir takım yorumlarda bulunabilir elbette. Ve bunu e, savunur, bunun olmasını da ister belki gönlünde, yani tüm dünyaya hakim olsun isteyebilir. Tamam, buna da eyvallah. Fakat bu inançlı kişi dikte ettirmeye, tahkir etmeye veya suçlamaya, işte cehennemde yanacaksınız ey kafirler falan filan gibi bu tür söylemlerle aslında kendi inancının değerini düşürüyor. Yani madem senin inancın doğru, hakikat, e o zaman bu kadar e, çırpınmana gerek yok yani. E, bu kadar böyle yani dikte ettirmek için uğraşmana, çabalamana falan gerek yok. Eğer zaten hakikatse, eğer zaten doğruysa bunu böyle e, elinde kılıç sallar gibi etrafa böyle sallamanın bir anlamı yok. İnsanlara söylersin, bakın böyle bir bakış açısı katmak istiyorum size. Kabul eder etmez. Yani bugünkü Müslümanlardaki temel sorun bu. Geçtiğimiz günlerde çektiğim videoya bir atıfta da bulunayım. O kadar böyle belalar, yani şimdi yorumları açıp e, okusam şey olur yani, A dört kağıdını geçer. iki A dört kağıdı olur yani. Bazılarını YouTube kendisi kaldırmış. Bazıları duruyor. Bazılarını ben kaldırdım. Sonra da dedim neyse kalsın. Yani e, bir hocalarını eleştirdim diye hocalarına ne hakaret ettim, ne suçlamada bulundum. Hocalarını ne dışladım, ne başka bir şey yaptım. İnancına sadece dedim ki senin inancının modası artık geçtiğini gösteriyor bu. Yani sen bu tür işlerle uğraşıyorsun. Voleybol oynayan kızların bacaklarının açık olması. Senin konun bu. Bakın o kadar rezillik, kepazelik oluyor ülkede. O kadar çocuk tacizi oluyor. Sen bunlara bir çift kelam ediyor musun? Bak Afganistan'dan çok sayıda kişi gelmeye başladı buraya. Bakın Afganistan'ın, Taliban'ın zihniyeti de ne biliyor musunuz? Bakın şimdi size gösteriyorum.
Kanka Türk basacağım.
Bu eli silahlı adamlar Shame Junejo paylaşmış. Taliban executed this poor comedian Khashaswan that it's haram in Islam to make people laugh. Taliban bu komedyeni idam ediyor. Neden? İslam'da insanları güldürmek haram olduğu için. The video is moments before his death. Bu gösterdiğim videoda ölüm, ölümünden, idamından birkaç e, dakika önce. Şimdi yani Müslümanların bu kadar sorunu varken sen bir hocasın. Sen e, alimsin. Öyle kendini tanıtıyorsun. Şöyle bir şey paylaştım. kırk beş çocuğa tecavüz edilmiş, ses yok. on iki yaşında çocuk camide asılıyor, ses yok. Diyanet milyonları israf ediyor, ses yok. Ya bu Diyanet'in yaptığı tek şey sadece insanlara hikaye, masal anlatmak. İnsanlara ya bin dört yüz yıldır ayakta olan bu dinin kurallarını tekrar tekrar böyle anlatıp duruyor. Anlatıp duruyor. Ya kardeşim bin dört yüz yıldır siz bunu çözemediniz mi ya? Ayıp size ya. bin dört yüz yıldır bu dini o kadar anlattılar, anlattılar, o kadar kişi çıktı. Ama bir türlü ya kimse öğrenemedi ya. Bunlar da anlatmaktan da bıkmıyor. Ya bir kere imamlık veya diyanet, e, din diyanet gibi bir kurum İslam'ın kendisinde yok. Bunu bilmiyor musunuz siz? Utanmıyor musunuz? Yani din görevlisi diye bir ruhban kesimi gibi, Hristiyanlıktaki ruhban kesimi gibi din görevlisi e, sınıfı yok İslam'da. Ama maalesef ciddi anlamda bir bütçe veriliyor ve israf, gerçekten israf. Haksız atamalar ayyuka çıkmış, ses yok. sekiz on maaş alanlar var. Bunların hepsi sıradanlaştı. Bir tek kadının burnunun göstermesinden rahatsız. Ya bu nasıl bir mantık bu? Benim aklım almıyor ya. Ben gülüyorum bunlara ya. Kıymetli dostlar. Yani ben e, o videoyu dört dakikalık bir videoydu. Diyorum yani dört dakika elli saniye falandı. Ya onu ben hiç <laughs> yani bu kadar böyle yorum ve dislike yağmuruna tutuldum. Acayip ama. Hani hiç umurumda değil. Ben çok izlenmek için asla video çekmiyorum. Like alayım diye asla video çekmiyorum. Çok iyi yorumlar alayım diye asla video çekmiyorum. Benim tek yaptığım şey ne? Beni bilen bilir. Ben eski videolarımda bunu anlatmıştım. Benim yaptığım, e, benim çabaladığım şey şu, amaç şu. Ben Kendi edindiğim araştırmalar, okumalarım, kitaplarım, e, birikimim, yani bunun çok iyi, çok harika bir insanım, çok her şeyi biliyorum, her şeyi okudum gibi bir iddiam yok. Kimseyi böyle ucuz vaatlerle kandırmıyorum. Din adamıyım falan demiyorum. Yeni bir din oluşturdum demiyorum. Ne bileyim ya da size hakikati buldum gösteriyorum demiyorum. Bir hakikat uğraşı, bir hakikate, e, hakikate ulaşmak da yok tabii. Bizim ana felsefemiz bu. Bilenler bilir, izleyenler bilir. Hakikate ulaştım dediğin an yanılırsın. O işin ayrı bir boyutu. Ben e, bunu amaçlıyorum. Yani insanların hakaret etmeden, birbirlerini suçlamadan, iftira atmadan, belki hakaret olabilir bazen. Ay amına kodumun çocuğu falan derim, içimden gelir yani bazen. Yani yapacak bir şey yok. Ama şu an bu tabiri <laughs> kimseye demedim farz edin. Fakat bu tür zihniyetlere diyorum yani. Yani bu kadar da olmaz ya. Ee, benim amacım bu. Ben e, her görüşün değerlendirilebileceği bir videomda vardı. Değerleri değerlendirme. Hadi gelin değerlerimizi değerlendirelim dedim. Bunu amaçlıyorum. Yani kötü bir niyetim veya bencilce bir e, çabam yok. Bunu bilenler bilir. Fakat hocalarını bir eleştiri yaptım diye ben bir de hiç adetim değildir böyle etiket koymak. Kameram bozulmuştu. Video çektiğim bir kameram var. Yani daha doğrusu bir aygıtında bir sorun vardı. Şimdi düzeldi. Ben telefona hani öyle içimden geldiği gibi ulan dedim kim zaten beni izleyenler benim takipçilerim belli, bin küsür takipçim var. Yani onlar bakar. Ulan baktım İhsan Şen Hoca'nın tüm takipçileri yüklenmiş. Aa, hurra! Ama öyle böyle değil ya. <laughs> Şimdi neyse bak Kavakçı şu kadın. Dolar akmış siyaset bilimi öğrensin diye. İ B B'den yüz elli beş bin dolar verilmiş. Ben de şöyle dedim. Hayata bak be, biz ne zorluklarla bilgi öğreniyoruz. Bilgiyi almak için, bilgiye ulaşmak için ne çabalar gösteriyoruz. Bunlar dolar basıyor hala öğrenemiyor. <laughs> Evet. Bazıları da böyle Twitter'da atmıştı bu bana e, yorumlarda. Ağır böyle sülaleme bile. E, benim umurumda olmaz. Ben dediğim gibi eğer iftira atan da çok var böyle. Hatta bir tanesi şey demiş ya. Ya diyor sen Alparslan Kuytulcusun. <laughs> Bak işte mantık bu. Alparslan Kuytul'un e, bir Teravi şey in, e, nedir bu? E, inziva, e, itikaf e, olayları vardı ya Ramazan'da. Dedim yani adamlar haklılar. Ramazan'da camideler, koronadan moronadan ne alakası var? Adam camiye gidiyor, kendi ibadetini yapıyor. Bunu dedim böyle yani onları savun, yani bakın düşünüyorlar ki savunduğun kişinin inancındasın. Kardeşim ben haklının tarafındayım. Ben hakkaniyetin, adaletin tarafındayım. Karşılıksız olarak yaparım. Kendi görüşümü kimseden çıkar menfaat gözetmeden yaparım. Halbuki beni bilmiyorlar ki ben e, din üstü inançtan bağımsız, agnostik bir felsefeye bağlı olan bir insan olduğumu da bilmiyorlar herhalde. Böyle diyor. Bir tanesi de yazmış ya diyor sen Furkan Vakfı'nın üyesi oldun. Bu üyesi midir falan diyor. Niye böyle iftira atıyorsun? Böyle tuhaf tuhaf böyle tartışmalar. Gerçekten sıkıntı. Sıkıntı. Yani demem o ki kıymetli dostlar, gerçekten e, e, umut etmek lazım tabii. Daha müferreh bir toplum için, e, daha düşünen, akleden bir toplum için e, umut etmek lazım. Herkesin yanlışları var, herkesin hataları var. Benim de elbette kıskaçta kaldığım, yani e, tepeden e, inme bir takım buyurganlıkları reddediyorum. Fakat bu vesileyle belki kendimce bir takım dogmalar inşa ediyor olabilirim. Bunları da sorgulamak lazım. Bunların da üzerine gitmek lazım. O işin ayrı bir boyutu. Fakat güncel sorunların, güncel e, bir takım olayların analizinde, yorumunda bile maalesef e, düşünmekte zorluk çekiyorlar. Kendi hocalarına bir toz kondurmakta zorluk çekiyorlar. Yani ben bunlar adına üzülüyorum. Gülüyorum. Yani trajikomik bir şey yani daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Yani <clears throat> kıymetli dostlar, şimdilik bu kadar diyelim. Araştırmaya, okumaya, yeni bilgiler öğrenmeye devam diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.